Abartsaydın Emre.
Ya kızım kokarca gibi kokunca da kızıyorsun, parfüm sıkınca da. Bir karar ver.
Arasını bulamazsın değil mi? Ama ben o parfümü kimin için sıktığını çok iyi biliyorum.
Aman iyi madalya hak ettin o zaman.
Burada biri parfümle yıkanmış galiba.
<laughs>
Emre, umarım o benim parfümüm değildir.
Vallahi babacığım bir parça sıktım. Hemen yerine bırakıyorum.
Yağmurcuğum, gel bakalım. Benim için gitar çalmayı öğrenerek sürpriz yapmak istemen gerçekten çok güzel. Ama ne olursa olsun gitar kursu için bile olsa okulu bir daha asmayacaksın değil mi?
Babacığım, Nana kaçırdığım dersleri bana anlatıyor. Hem sadece ilk derse gitmiyorum.
Ne olursa olsun okulu asmak olmaz. Zaten müdüre hanıma telefon açıp durumu bizzat açıklayacağım. Bir daha da böyle bir şikayet duymak istemiyorum. Anlaştık mı?
Hı hı.
Hmm. Hadi bakalım. Doğru kahvaltıya.
Tamam babacığım. Şu taşları bir an önce bulsak da oyuncaklar dünyasından Nana da kurtulsa. Ve en sonunda da Nana insan olup babamla evlense.
Hiç merak etmeyin. mister Katın'a hediyesini ben kendi ellerimle teslim edeceğim.
Alayım.
Sizin gelmenize gerek yok. Evet evet. Yarım saate kadar oteldeyim. Tamam. Oldu. Görüşmek üzere. Sağ olun. Tekrar çok teşekkür ederim Nana. Seçtiğin tabloyu eminim çok beğenecek. Yağmur bak, konuştuğumuz gibi ona göre, tamam mı? Makbuş Sultan ellerine sağlık. Hadi ben kaçtım.
Afiyet olsun evladım.
İyi de babamın doğum günü yarın. Ben bir günde gitar çalmayı nasıl öğreneceğim?
Merak etme, Nana yardım eder.
Artık yapacağız bir şeyler.
<laughs>